Merhabalar, bugün matematik öğretme, öğretimine yönelik bir oyun geliştireceğim. Bu oyunum tam sayılarla toplama işlemi olacak. İlk olarak e, Ebi ve balerina kuklalarımı seçtim. Daha sonra ise arkaya bir dekor seçtim. Okul dekoru. E, Ebi sorunun doğru olup cevabın doğru olup olmadığına karar verecek. Balerina ise bu sorulara cevap verecek. İlk olarak balerinaya geliyorum. Balerinaya oyunu başlatması için boşluk tuşuna basılınca butonunu atıyorum. Daha sonra benim iki sayım ve bir toplamım olması gerekiyor. Bunu değişkenler kısmına gelip değişken oluşturuyorum. Birinci sayı, ikinci sayı ve toplam. Tekrar değişkenlerden gelip birinci sayımı seçiyorum. Birinci sayım benim operatörlerden bir ile on arasında rastgele bir sayı seç diyorum. Bunu kopyasını çıkart diyorum ve buraya yapıştırıyorum. Bunun aynısını ikinci sayı için yapıyorum. Daha sonra bunu tekrar değişkenlere geliyorum. Toplamım benim birinci sayı ve ikinci sayının toplamı olacağı için operatörler kısmından toplama işlemini alıyorum. Değişkenlerden birinci sayı ve ikinci sayıyı toplama işlemlerini atayıp buradan buraya yerleştiriyorum. Daha sonra benim balerinayım desin ki e, birinci sayıyı söylesin. Birinci sayı ve ikinci sayının toplamını söyleyip sorsun. Bunu tekrar operatörler kısmına gelip buradan ve birleştir kısmını alıyorum. Bunu buraya koyduğum zaman değişkenlerden birinci sayıyı atıyorum ve artı ikinci sayı yapmam için tekrardan operatörlere geliyorum. Tekrar bir birleştir atıyorum. Apple yerine artı işlemi, banana yerine ise ikinci sayıyı atıyorum ve bunu yerine koyuyorum. iki saniye boyunca birinci sayı ve ikinci sayıyı birleştir. İkinci sayının toplamını sormuş olacak.
Daha sonra bize desin ki cevabı ne? Yani sorup beklesin. Cevabın ne? Cevap aldıktan sonra bir haber salmamız gerekiyor. Bunu da olaylar kısmına geliyorum. Haber bir haberini sal diyorum. Eğer haber alındığında, haber tekrar alındığında kontrol kısmından eğer ise değil ise benim toplamım cevabıma eşit ise, yani operatörler kısmına gelip eşitlik işlemini alıyorum. Benim toplamım cevabıma eşit ise bir ses çalsın. Hemen seslere gelip buradan bir ses seç diyelim. Etkilerden doğru olduğu zaman bu sesin çalmasını istiyorum. Eğer yanlış ise, yanlışsa da başka bir ses çalsın istiyorum. Tekrar sesler kısmına gelip bir ses seçten buraya ses atamam lazım. Buna da disconnect diyelim. Geldiğimiz zaman seçelim. Şimdi E B I'ye geçelim. E B I ise bunun bize hani cevabımızın doğru olup olmadığını söylesin. Tekrar olaylar kısmına geliyorum. Haberi aldığında, yani cevabın haberini aldığında kontrol kısmına gelip eğer ise değilse butonunu alıyorum. Cevabım benim toplamıma eşitse operatörlerden yerleştiriyorum. Değişkenlerden toplamım eşittir cevabıma ise bana desin ki iki saniye boyunca tebrikler, doğru yaptın ve gülsün istiyorum. Eğer doğru değil yanlış ise bize Üzgünüm, yanlış yaptın. Kesin ve üzgün işareti koysun. Oyunumuza baktığımız zaman boşluk tuşuna basıyorum. yedi artı iki cevabı ne? Tekrar bastığımda dokuz, yedi. Yanlış yapalım bakalım. Oyunumuz kısaca böyle.